Unutmaktan hoşlanmıyorsanız ama yine de anıların değerini biliyorsanız bu hikaye tam size göre. Karanlığa rağmen adanmışlığa değer veriyorsanız dinlemeye devam edin. Çünkü bazı isimler asla solmaz. 8 yıl önce müzik öğretmeni Şenay Aybüke Yalçın trajik bir saldırıda hayatını kaybetti ama ruhu bizi hiç terk etmedi. Öğretmenlik hayalini gerçeğe dönüştürdü. Öğrencilerinin kalplerini sevgi ve umutla doldurdu. O hedef alındığında milletimiz sadece bir öğretmen kaybetmedi, bir ideali, nezaketin ve vatanseverliğin bir sembolünü kaybetti. Aybüke'nin adı şimdi sarsılmaz bir adanmışlığı, ülkesine olan sevgiyi ve öğretmenliğin gerçek kalbini temsil ediyor. Onun değerleri okula koşan her çocukta, büyüyen her fidan fidesinde ve güvenle kalem tutan her öğrencide yaşamaya devam ediyor. Milli Eğitim Bakanlığı olarak tüm öğretmenlerimizin yanında duruyor, onların gücünü ve fedakarlığını onurlandırıyoruz. Bugün Şenay Aybüke Yalçın'ı minnetle anıyor ve geleceğimizi şekillendiren her öğretmeni destekleme sözü veriyoruz. Onun ışığı bize hala yol gösteriyor.